Hanife Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. DS V-LINE Cilt Akademisi'ne katıldığınızdan beri hayatınızda neler değişti?
Akademiye katıldığımdan beri çok şey değişti hayatımda. Hem maddi hem manevi anlamda beni çok üst noktalara taşıdığını gördüm. Uygulama bütüncül bir uygulama zaten ve böyle bir uygulama ararken karşıma DS V-LINE çıkmıştı ve iyi ki de çıkmış. İyi ki de ben bu aileye katılmışım diyorum. Ve birçok eğitimden geçtik, birçok sınavdan geçtik ve bugün master ünvanımı almanın mutluluğunu yaşıyorum. Artık DS V-LINE ailesinde master olarak devam edeceğim.
Aramıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel olacağına eminim. Dünya çapında çok güzel işlere imza attık.
Ben de inanıyorum.
Çok güzel sonuçlarımız var. Hatta müşterilerinizden bize gelen dönüşler var Hanife Hanım. Bu da bizi tabii ki çok mutlu etti. Başarılarınız daim olsun. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş buldum. Ben de çok mutluyum. İyi ki de bu ailenin içindeyim ve herkesin kesinlikle DS V-LINE yollarının kesişmesini şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü sadece maddi olarak da değil, manevi olarak da mesleki kariyerinde bir doygunluk yaşıyorsunuz. Çok güzel bir ekip burası. Her konuda destekleyen, hangi gün, hangi saat hiç önemli değil. Her saatte bizim bütün sorduğumuz soruları cevaplayan muhteşem bir ekip var arkamızda. Bu desteği almak bizi ayrıca güçlendiriyor. Herkes katılmalı bence ailemize.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.